Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugün sizlere paylaşacağım işlem geri getirme işlemidir. Bu işlemle hayatınızdan giden birini eğer ki size karşı sevgisi varsa geriye getirebiliriz. Bu isim bilgilerini sizin bilgilerinizi girdiğinizde bu kişi geri gelecektir. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugün sizlere bazen arkamızdan biri geliyormuş hissi veren ağırlıklar vardır. Bu ağırlıkları kaldırmak için yapılan bir işlemdir. Bu işlemi yaptığımızda o çelimsiz korkularınızdan kurtulacaksınız. Ayrıntılı bilgi almak için bana WhatsApp'tan ulaşın. Elimden geldiği kadar sohbetlerimizi ettikten sonra sizlere yardımcı olacağım. Allah'a emanet olun.